Şey değil mi ya bu kumpir? Hayır değil. Bildiğiniz tüm spagetti tariflerini unutun. Çünkü bu spagetti kabaktan. İlk olarak kendinden spagetti kabağı kayık gibi doğramakla başlıyoruz. Spagetti kabağı ortadan ikiye ayırmayı başardıysanız iç çekirdeklerini temizleme zamanı geldi. Kabakları fırın tepsisine aldım. Şimdi ters çevireceğim. Yarım bardak kadar su ekliyorum. 200 derecelik fırına yarım saat boyunca pişmeye gönderiyorum. Kabak fırında pişerken biz de iç harcının sebzelerini doğrayalım. Bir adet kapya biberi küp küp doğrayacağım. Bir adet küçük boy kuru soğan. Onu da küp küp doğrayacağım. Hayır, ağlamayacağım. Ve ezilecek 3 diş sarımsak. Kabakları fırından çıkardık. Şimdi ters çevirip olmuşlar mı olmamışlar mı ona bakacağız. Bir çatal yardımıyla batıracaksınız. Dibine kadar gidiyorsa olmuş demektir. Olmuş. <laughs> Kabakların soğuması için bir 15 dakika kenara alacağım. Bu süreçte de ben iç harcını hazırlayacağım. Tavaya zeytinyağı ekliyorum. Soğanları ekliyorum. Sarımsağı ekliyorum ve biraz kavuruyorum. Soğanların renkleri dönünce kırmızı kapya biberleri ekliyorum. Ve bir su bardağı dondurulmuş ıspanağı ekliyorum. Ve eklenme sırası yarım su bardağı kremada. Hemen sonrasında bir yemek kaşığı taze peynir ekliyorum. Tarifinizde daha fazla süt veya süt ürünü istemiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Tamamen opsiyonel. Bence denemeye değer. Hı? Sırada baharatları eklemek var. Birazcık muskat rendeleyeceğim. Ve biraz tuz, biraz karabiber ekliyorum. Oh, çok oldu. <laughs> Artistliğin sonu gerçekten. Bol karabiberle yiyeceksin, hazır mısın? İç harcı güzelce karıştırıyorum. Sırada spagetti kabakları spagetti haline getirmek var. Tam böyle sağlıklı olacakken eklediğim krema ve taze peynir sayesinde yine sağlıksız bir tarife dönüştü. Allah kahretmesin. <laughs> Asla diyet, az kalorili bir tarif yapamayacağım. Hazırladığım harcı iki kabağa eşit bir şekilde koyuyorum. Her ne kadar eşit koyacağım desem de benim muhteşem kabak kesme stilimden dolayı biri büyük biri küçük oldu. Kabakla hazırladığımız iç harcı bir karıştırıyorum. Çok lezzetli gözüküyor. Kase muamelesi uyguladığım kabaklara birazcık kaşar peyniri ekliyorum. Ve bu şekilde 180 derece fırında kaşarlar da eridikten sonra en sevdiğimiz kısma, yemek kısmına geçiyoruz. 25 dakika sonrasında spagetti kabakları fırından çıkardım. Üstleri nar gibi kızardı, enfes. Ama son bir dokunuş hak ediyorlar. O da yeşil soğan. Tabağı da önüme koyup üstüne yeşil soğanları atınca böyle bir saniye bir düşündüm. Yorumlar şu anda gözümde canlandı. Abla sen kumpir yaptın ama yine de sen bilirsin şeklinde yorumlar şu anda gelmeye başladı kafamdan. Herkese afiyet olsun.